Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ney? Hero Games. Ay Adopt Me delisi ya, karıştırdım adları. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber ee, ne yapacağız? Parkur tamamlayacağız. Ninja parkuru, bilmediğim bir yer burası. Çince bir yapım. Neyse bugün bunu tamamlayacağız. Ben biraz oynadığım için üzgünüm. Ee, bir sürü oyun olduğu için arkadaşlar Roblox'ta ve buradaki çok fazla parkur olduğu için tamamlayamadım. O yüzden bu kadarını yapabildim. Bugün arkadaşlar Hazal Üstü arkadaşım, Hazal isimli arkadaşımızın hesabına girdim. Ee, görüyorsunuz. Çok terledim lan. Tamam. Bugün bunun hesabında oynayacağız. Ee, bu arada arkadaşlar onun kostümü var. Ee, kostümü gösteremediğim için üzgünüm. Ee, çünkü bunda bu set ne, ne işe yarıyor lan? Bu set beni çok bıktırdı. İçeri girmek istiyorum artık. Neyse. Bugün bunu oynayacağız. Bu hesabı da oynayacağız. Bu hesapta arkadaşlar bu parkurları tamamlayıp e, şeyler yapacağız bilmiyorum ama bugün bunu oynayacağız. Yarın arkadaşlar Spider videosuyla karşınızda olacağım. E, bugün bunu oynayacağız. Evet, yine tekrar ettim ya. Hı, tamam. Bugün bunu oynayacağız. Başlayalım isterseniz. Başladık. Başladık bile başlıyoruz. Evet, çok zor ya. Çok zor ya. Çok zor ya. Ay baldır baldır gidiyorum. Baldır baldır. Bin min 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 mi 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 mi. Burada arkadaşlar sizin de kanallarınıza abone olacağım arkadaşlar. Benim videomu like atmayı unutmayın. Hepinizin kanalınıza abone olacağım. Ee, burada hiç kanalımda abone yok. Neyse. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse devam ediyorum. Şudur diye düşünüyordum. Bu ne lan? Bu Çin yemeği değil mi? Neyse. Bitirdik mi? Bitirmişiz. Biraz oynadığım için üzgünüm. Bu kısa bir parkur. Siz de oynayabilirsiniz. Neyse arkadaşlar. Evet. Bu kısa bir video oldu. Üzgünüm. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim isterseniz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız aşağıdan like atıp kanalıma abone olup bildirim açmayı unutmayın. E, burada da e, e, burada da arkadaşlar böyle e, hız var. Mega hız. Allah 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 Allah, tamam tamam tamam. Arkadaşlar böyle şeyler var. Ee, ben biraz parkur tamamladığım için üzgünüm. Burada Adopt Me oynamaya oynamadığım için üzgünüm. Burada hız yapacağım. Hız yapa yapa.
Allah. Allah. Neyse. Videomuzun sonuna gelelim. İsterseniz bu kısa bir video oldu arkadaşlar. Ee, siz bunların daha da tamamlamanız gerekecek. Ee, siz tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben size inanıyorum. Ben bir çatıya çıkmak istiyorum artık. Sıkıldım. Çatıya çıktım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar bunu oynadım. Ee, ben biraz oynadığım için üzgünüm yine. Ee, siz de oynayabilirsiniz bu oyunları arkadaşlar. Bana arkadaşlar bu arada followlamayı unutmayın. Adım Deniz Abi Y T. Bakın buradan yapılmış bakın. Burada lav var. Bakın lav yapılmış buraya. Görüyor musunuz? Oyun yapımcısı çok çok zeki yapmış bunu. Buradan atlayabilirsiniz. Burada da kim var? Ee, benim adım yazıyor. Arkadaşlar burada ad değiştirme yok. Sadece hesabına gidebilirsiniz. Benim, ben bunun hesabına geçtim. Hesap çalma taktiğini arkadaşlar gösteremediğim için üzgünüm. Bak bu kadar kişi oynuyor şunu ya. Ben çatıdayım. Bakın içeriye görüyorsunuz. Bu bir Çince bir yapım arkadaşlar. Siz de arkadaşlar bu tarz şeyleri oynayabilirsiniz. Arkadaşlarınızı bu arada arkadaşlar kayboldu, kayıp olan arkadaşlarınızı e, nasıl gireceğinizi e, yarınki videoda göstereceğim. Yarın burada Minecraft videosu atayım arkadaşlar. Yorumlara yazın. E, Minecraft videosu hiç sevilmediğini biliyorum. Bir kişi like atmış ama ona çok teşekkür ediyorum şu andan itibaren. E, bir kişi e, o videoyu beğenmiş. E, bir kişi de onu beğenmemiş videomu. Minecraft videosunu. Sarı'nın Savaşı diye bir yazdım. Minecraft diye yazdım. Bu arada arkadaşlar nasıl animasyon yapıldığını yarın göstereceğim. Ee, yarın hesa- arkadaşlar sizin hesabına geleceğim arkadaşlar. Yarın yani Selim'in ve Berkan'ın hesabına geçeceğim. Berkan'ın hesabında ufak tefek değişiklikler olmuş. Onun hesabına gireceğim yarın. Ee, bugün videomuzun sonuna gelelim isterseniz. Like atmayı unutmayın. Ee, hoşçakalın arkadaşlar. Ee, bay bay.